Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye aşı tablosu güncellenmeye devam ediyor. Son verilere göre Elazığ'da toplam 206.240 kişi aşılandı. Öte yandan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan öğretmenlere aşı açıklaması geldi.
Koronavirüs pandemisine karşı Covid-19 aşılaması Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da hızla sürüyor. Her geçen gün aşılanan vatandaş sayısı artarken Sağlık Bakanlığı Türkiye aşı tablosunu güncellemeye devam ediyor. Elazığ'da 6 Haziran tarihi itibariyle toplam 206.240 kişi koronavirüs aşısı oldu. Birinci doz aşı uygulanan kişi sayısı 116.658, ikinci doz aşı uygulanan kişi sayısı ise 89.580 kişi oldu. Bu verilerin ardından Elazığ aşı tablosunda çevre iller Malatya ve Diyarbakır'ın ardından en çok aşı yapılan 3. il olmayı sürdürdü. Malatya'da bugüne kadar 302.150, Diyarbakır'da 284.277, Bingöl'de 63.463 ve Tunceli'de ise 47.181 kişi koronavirüs aşısı oldu. Öte yandan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan öğretmenlere aşı müjdesi geldi. Bakan Selçuk sosyal medyadan yaptığı paylaşımda şunları söyledi. Tüm öğretmenlerimizin ve eğitim çalışanlarımızın aşı randevuları Sağlık Bakanlığı tarafından tanımlandı. Mesai arkadaşlarımız an itibarıyla randevularını e-nabızdan alabilirler. Eğitim ailemiz adına tüm sağlık camiamıza teşekkürlerimi sunuyorum.